SGK'dan para alabilmek için bebekleri yoğun bakım ünitelerinde ölüme gönderen Yenidoğan Çetesi hakkında hazırlanan iddianameye ilişkin yeni detaylar ortaya çıktı. Fırat Sarı liderliğinde kurulan ve devleti dolandırmak için en az 10 bebeğin ölümüne neden olan çete için 22'si tutuklu 47 şüpheli hakkında hazırlanan iddianamede, en az 10 çocuğun ölümüne neden oldukları belirtilen çetenin faaliyetlerini yürüttüğü 19 özel hastaneye yer verildi. DW Türkçe'den Alican Uludağ'ın haberine göre, Yenidoğan çetesinin suçlarını işlediği hastaneler şu şekilde. 1. Akabe Sağlik Tesisleri. 2. Doğamed Sağlik Hizmetleri. 3. Ekip Sağlik Hizmetleri. 4. Güney Hastanesi Sağlik Hizmetleri. 5. Medilife Sağlik Hizmetleri. 6. Özel Avcılar Hospital Hastanesi. 7. Özel Avrupa Şafak Hastanesi. 8. Özel Bağcılar Medlife Hastanesi. 9. Özel Doğa Hospital. 10. Özel İstanbul Şafak Hastanesi. 11. Özel İstanbul Şafak Sağlik Hizmetleri. 12. Refik Arslan Sağlik Hizmetleri. 13. Reyap Sağlik Hizmetleri Anonim Şirketi. 14. Silivri Kolan Hastanesi. 15. Yonca Sağlik Hizmetleri. 16. Medisense Sağlik Hizmetleri Şirketi. 17. GMZ Sağlik Hizmetleri. 18. Özel Reyap İstanbul Hastanesi. 19. Özel TRG Hospitalist Hastanesi. Hastane sahipleri ve başhekimlerin örgüt hiyerarşisine dahil olmamakla birlikte örgüte yardım ederek maddi çıkar sağladıkları ifade edildi. Yenidoğan çetesinin lideri olduğu iddia edilen Doktor Fırat Sarı'nın, 10 ay önce YouTube'da yayınlanan bir programa katıldığı belirlendi. Programda Yenidoğan Nedir? Başlığı altında gerçekleştirilen yayında Sarı'nın izleyicilerden gelen soruları yanıtladığı ortaya çıktı. İnfiale neden olan bebek ölümlerine tepkiler sürüyor. Ünlü isimler de yaşananlara isyan etti. Hadise, Bergüzar Korel, Gülben Ergen, Mustafa Sandal ve Demet Akalın başta olmak üzere birçok ünlü de tepkisini dile getirdi. Hadise, isyanını şöyle dile getirdi. Henüz bir anne değilim ama içim yanıyor bu haberleri okuduğumdan beri. Bu vahşete şimdi son verilmeli. Yeni doğan bebeklerin hayatı üzerinden para kazanmak, onların canını alarak bunu yapmak nasıl kabul edilebilir?